Herkese merhaba arkadaşlar, Efeler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir konumda güzel fiyatlı bir villa tanıtacağım. Dışarısı çok rüzgarlı, hemen içeriye girelim. Caddenin bir villa altındayız. Yönder Koleji'nin alt tarafında iki adet bitişik nizamlı villamız var burada. Girişler bu şekilde ama tamamen ayrılacak buradan. Bir korkulukla ya da çimçitle tamamen kapatılacak. Ön tarafta güzel bir bahçemiz var. Fiyatımız nedir? üç milyon yedi yüz elli bin T L. üç milyon yedi yüz elli bin T L'ye sahip olabileceğiniz bir villa. Artık uygun fiyatlı denilebilecek villalardan bir tanesi kalmadı artık. Daire fiyatına satılıyor. İnanın şu an Altınkum'da, Çamlık'ta, Efeler'de güzel bir daire almaya çalıştığınızda ödeyeceğiniz iki artı bir için rakam üç milyon T L. Ama burada villa sahibi olabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir olay. Biz bunu söyleyince insanlar geçmiş fiyatlarla karıştırıp biraz tepki gösterebiliyor. Haklılar. Daha önce bu villaların satış rakamları bir bir buçuk milyondu ama o zamanlar alacağımız arabaların satış rakamları da üç yüz bin liraydı arkadaşlar. Şimdi bu kıyaslamayı geçelim artık. Dünya değişiyor, fiyatlar artıyor, global çapta değişimler var. Bunları göz önünde bulundurmamız şart ki ne kadar muhalif davransak o kadar kaybederiz. Yani geçen sene de söyledik aynısını. Bu villalar o zaman iki buçuk milyondu. Değil mi? O fiyatlardaydı. Alın kazanırsınız dedik ki alan da kazanıyor zaten. Güzel bir bahçe alanımız var. Küçük bir yeşil alan var. İstenirse şurası da tamamen kaldırılıp yeşil alan haline getirilebilir. Şu an giriş kısmını ayırmamışlar ama belki iki arkadaş, iki kardeş, iki akraba alırlar gibi düşünmüşler. Tamamen burası ayrılacak. Biz ön taraftaki villaya bakacağız. İkisi de aynı fiyat. Pazarlıkları mevcut. Güzel de bir pazarlık yapılabilir. Giriş kapısı salona açılıyor. Mutfak biraz daha gizli bir bölmeye alınmış. Gayet de güzel olmuş. Otomatik panjurlu, zeminde laminat görünümlü, seramik görünümlü laminat var. Özür diliyorum. İki tane sürgülü penceremiz var. Burada da sabit pencerelerimiz var. Mutfak kısmı da çok geniş, salon kısmı da çok geniş. Şimdi lavabo gözükmesin istersek salondan burayı biraz daha uzatacağız. Şuraya kadar. Ahşap sütunlarla olur. Kitaplık tarzında bir e, fonksiyonel kullanım için gayet başarılı olacaktır. Buraya kadar uzattığımızda tamamen lavaboyu görmemiş olursunuz. Aslında güzel olur. Bunu müteahhit de yapabilir. Çok da önemli değil. Konuşuruz. Pazarlık anında bunlar yapılabilir. Spot aydınlatmalar kullanılmış. Beyaz ışık gayet güzel. Lucky kapılarımız var. Panjur sistemini de gösterelim. Beklemek zorunda kalmıyorsunuz. Sadece tek tuşla kapatabiliyorsunuz ki bu artık böyle olmak zorunda. Başında beklemek kimse istemez.
Mutfak kısmı çok güzel. Ayrı mutfak gibi. Ön tarafta tezgah da yapılabilir. Çimstone bir tezgahımız var. Tezgah arasında altmışa yüz yirmi seramik. Üst tarafta raylı spotlar. Dolaplarda lake, antresi çerçevenin içerisinde. Gayet güzel duruyor. Yine alt tarafa led aydınlatma yerleştirmişler ki şık duruyor. Biraz hızlı anlatıyoruz. Bunun nedeni de zamanınızı çalmak istemiyorum. Şimdi şurada güzel bir olay yapılmış. Lavabonun geldiği yer, dolabın altı seramik, burası da laminat. Bu böyle olmak zorunda. Çoğu evde bunu böyle yapmıyorlar. Laminatı tamamen döşeyip burayı laminat bıraktıklarında en ufak su akıntısında şişmeye başlıyor. Tabi bunlar su bazlı ama yine de önlemimizi alalım. Güzel bir merdiven altı lavabomuz var. Kapılar lake. Gayet şık, tertemiz bir ev. üç milyon yedi yüz elli bin T L. Rakam bence uygun. Tabii ki değerlendirmek size kalmış. Ancak artık bu fiyatları almak çok zor. İnanın bir iki ay sonra bu fiyatları da duyamayabiliriz. Neden duyamayabiliriz? Şu an bir deprem yaşadık. Depremin etkisi var. Amerika'da iki tane banka battı. Bir tane de koyun bankası battı. iki bin sekizde de aynısı olmuştu. iki bin sekizde Amerika'daki banka İzlanda'ya, İsveç'e fırladı. Oradan da bankalar battı. Küresel çapta bir kriz yaşadık. Tabii bizim para politikamız o zaman iyiydi. iki bin bir ile iki bin ikiden sonra biraz parayı sıkıyorduk. E, genel olarak biraz daha hafif atlattık. Ama şu an çok daha zor atlatabiliriz. Bankada paranızı tutsanız eriyecek. Alım gücünüz düşecek. Altın, euro alsanız saklanabilecek yer yok. Ki zaten bankalar batıyor. Amerika'da bile bankalar, köklü bankalar batabiliyorken bunların önlemini almak lazım. En iyi yatırım ne? Arsa, ev. Eğer bir tane villanız, eviniz varsa kesinlikle arsa alın. İkincisi yatırım olmaz arkadaşlar. İkincisi biraz daha böyle beklenti, e, yüksek olur ama beklentilerinizi karşılamaz. Arsa en büyük yatırım. Ama eviniz yoksa bir tane kesinlikle evinizi alın. Güzel bir antremiz var. İki tane odamız var. İkisine de hızlıca bakacağız. Burası küçük olan oda. Yatak başlığı bu şekilde ya da tam karşıya düşünülebilir. Oraya da bir dolap gelecek. Rahatlıkla buraya eşyanızı sığdırırsınız. on dört metrekare boyutunda çoğu villayla aynı metrekarede. Fiyat uygun diye burası küçük gibi ya da işte kalitesiz gibi düşünülmesin. Gerçekten güzel bir villa. Ama arsayı önce almışlardır, demiri önce almışlardır, betonu önce almışlardır. Fiyatlar da değişir. Üst kat tamamen gördüğünüz gibi laminat yapılmış. Burada da ebeveyn banyolu oda var. Genelde burada üç oda çıkartırlar ama iki oda çıkartmışlar. Bu odayı geniş tutmak için çok geniş bir oda var. Karşıya yatak sığdırılabilir. İstediğiniz gibi de dolap, makyaj, makyaj masası, şifonyer tarzı eşyaları da sığdırabilirsiniz. Gayet güzel. Burada bir de balkon var. Küçük bir balkon. Öyle çok büyük bir balkon değil ama hava almak için ideal bir balkon. Artı bir Banyomuz var. Güzel olmuş. Burada klozet kullanmamışlar. Sadece banyo yapmışlar ve bir de lavabo yapmışlar. O yüzden de buraya herhangi bir duşakabin yerleştirmemişler. Çünkü ıslanacak bir dolap yok. Bu duvarda laminat görünümlü seramik kullanmışlar. Diğer duvarlarda da gördüğünüz gibi altmışa yüz yirmi beyaz, içerisinde siyah çizgileri olan seramik kullanılmış. Genel kullanım banyo lavabomuz güzel olmuş. Visam'ın gömme rezervuarı. Buraya iki tane priz bırakmışlar. Çok iyi olmuş. Bir tane de burada priz var. Bunlar avantajlı. Üst tarafta led ve spot aydınlatmalar kullanılmış. Visam'ın gömme rezervuarı dedik. Duş alanının tamamı laminat görünümlü seramik ve niş alanı da altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış. Güzel olmuş. Markalar Fileko ve bunun da markasına bir bakalım. Bu da Fileko kullanılmış. Artı böyle dolaplı. Güzel, kullanışlı, şık. Merdiven boşluğunda da aydınlatmalar güzel olmuş gün ışığında. Sıra geldi üst kata. Üst katta da bir genel kullanım banyo lavabomuz, bir de odamız var. Geçenlerde ben bir videoda lale devri yaşıyoruz gibi bir şey söyledim. Altına da biri şey yazmış. Çok kısa vaktinizi alacağım. Siz siyasi görüşünüzü belirtmeyin. Sadece evinizi çekin, evinizi tanıtın diye. Haklı. Ama bizim de bir, tabii siyasi görüş belirtmedim bu arada. Sadece ekonomi konusundaki fikrimi söyledim. Zor durumda olduğumuzu söyledim ki ona biraz tepki göstermişler ama arkadaşlar bir şeyleri de söylemek lazım. Bir şeyleri her yerde söylemek lazım. Sadece burada konuşuyoruz ama başka yerde de konuşuyoruz. Söylüyoruz. Şu an zor bir durum. Tabii ki e, sadece şu an satış yaptığımız insanlar, inanın genelde yurt dışından gelenler. E, satış yaptığımız insanlar seksen beş milyon, on milyonda Suriyeli saysak doksan beş milyonluk bir ülkede sattığımız kişiler yüzde on, yüzde on beş azınlık kesim. Biz bunun e, bilincindeyiz. Bu bizi üzüyor mu? Gerçekten üzüyor. Ben isterim ki herkes ev alsın. Herkes alabilsin. Alım gücü olsun. Bunu söyledim sadece. Bir siyasi görüş belirtmiyorum. Ama gidişatı da güzel bulmuyorum. Yani bundan sonraki süreçler çok daha ağır olabilir. Bu parası olmayan için olacaktır. Parası olan insanlar için böyle bir ağır süreç yaşanacağını zannetmiyorum. Ama insanları da hani bir şekilde ben bu mecrada da söyleyemeyeceksem, kanal açtık, kırk bin kişi olduk. Burada da fikrimi söyleyemeyeceksem, burada da eleştirimi yapamayacaksam o zaman hiçbir yerde yapmamam gerekiyor. Yani robot gibi herkesin söylediğini yapamıyoruz. Bir siyasi görüşümüz yok. Ben o parti ya da bu partinin bir sempatizanı da değilim. Ben takım dahi tutmuyorum. Ben esnafım. Esnaf insanda böyle şeyler olmaz. Ben bunun bilincindeyim ama Bundan beş sene önce bu villayı ben yedi yüz elli bin liraya satıyordum. Bakın arkadaşlar, yedi yüz elli bin T L'ye satıyordum. Sıfır araba iki yüz bin liraydı. altmış bin liraydı, yetmiş bin liraydı. Bunları söylemek de zorundayım. Benim zoruma giden nokta neden ben yüzde on, yüzde yirmi gibi kesin, e, azınlığa ev satabiliyorum? Herkese satabileyim. Benim, e, maaşlı çalışan amcam da villada oturabilsin. Benim, e, özel sektörde çalışan dayım da bir ev sahibi olabilsin. Ben bunları söylüyorum. Şimdi güzel bir e, banyo lavabo yapmışlar. Yine laminat görünümlü seramik. Buradan iş yok. Buradan iş olması bence gerekiyordu. Çünkü aşağıda var. Burada da olsa güzel olurdu ama geniş tuttukları için bir köşeyi kullanabilirsiniz. Visam'ın gömme rezervuarı. Lavaboları saralım. Lavaboları saralım. Her zaman söylüyorum. Kimse kullanamasın. Ve burada da bir odamız var. Eksikler var bu odada. Süpürgelikler devam edecek. Onları takacaklar. Sonrasında da her şey bitmiş olacak. Tavan yüksekliği çok iyi. Eğim çok iyi. Kafanız hiçbir yere değmiyor. Genelde çatı katlarında hep bu sorunu yaşarız. Burada yaşamamışız. Gayet güzel geniş bir odamız var. Artı burada da bir penceremiz ve sürgülü bir kapımız var. Buranın üstünü kapattırabilirsiniz. Deniz görüyor. Deniz görüyor. Şöyle karşıya baktığınızda güneş enerjilerini saymazsanız denizi görüyoruz. Gayet de güzel bir manzaramız vardı. Güneş enerjileri biraz engelliyor. İşte bu da insanların elektriğe para ödememek için yaptığı bir şey. Aslında her şey ekonomiyle alakalı bir durum. Güzel bir yerdeyiz. Şurası cadde. Caddenin üstündeyiz. Hemen şöyle bir dönelim mi? Şu aradan bir konumu gösterelim en azından. Şurada eski Yönder Koleji, şimdiki Sınav Koleji var. Maviyle olan yer. Yan tarafın terası da bu tarafa bakıyor ama biraz daha yükseltebiliriz burayı ya da tamamen kapattırabiliriz. Bizim tek avantajımız şöyle ki ön tarafa bakıyor olmamız, artı burada da geniş bir yolumuz var. Aracınızı park edebiliyorsunuz. Her yere çok yakın. Sağlık ocağı, semt pazarı her yere çok yakın. Bütün tesisat alanları da hazır. Güneş enerji tesisatı da hazır. Hemen bağlatabilirsiniz. Ama güneş enerjisi konusunda da bir fikir vereyim. E, nacizane fikrimi vereyim de kızmasınlar. Eğer yaz kış burada oturmuyorsanız güneş enerjisi taktırmayın. O size daha büyük zarar. Çünkü e, patlayabiliyor, su akıtabiliyor. Bu sefer evde zarar açabiliyor. Yani bin lira kar edeyim derken çok daha büyük zarara girebiliyorsunuz. Ama yaz kış oturuyorsanız tabii ki mecburi bir ihtiyaç. Ama yaz kış oturmuyorsanız bir termosifonla siz burada bunu kullanabilirsiniz. Bu sayede de diğer çıkacak masrafları engellemiş olursunuz. Çünkü orayı takarken çatıda kiremiti kırıyorlar, su akıyor, patlıyor. Böyle şeyler de oluyor. Şimdi bu demirler nedir? Bunlar niye böyle koymuşlar diye sorabilirsiniz. Bunlar da burayı eğer kapattırırsanız buradan ayakları hazır. Tekrardan orayı kırmasınlar diye hemen üst taraftan da çatıyı getirip kapatacaklar. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Bazı yerlerde bazı şeyleri çok söylüyor olabiliriz ama İnanın ben de sizin gibi herkesin e, bir şeyler yapmasını istiyorum. Benim dahi evim yok şu an arkadaşlar. Benim evim yok. Benim dahi derken ben on bir yıldır emlak sektöründeyim. Evim yok. E, tabii ki ben de almak isterim. Ama ev aldığımda bazı şeylerden mahrum kalabiliyorum. Yani bu da ekonomiyle alakalı. E, biraz daha e, düzenli olması gerekiyor. Şu fikrimi de söyleyeyim. Bakın deprem tetikledi. Küresel kriz geliyor. Arsa yatırımlarınıza hız verin. Arsa yaz aylarında ya da işte baharın başlangıcında çok daha yükselecektir. Araç fiyatları gibi bir anda üç katı fiyatları görebilirsiniz. Bu fikrimi de vereyim. kırk bin kişiden on kişi bile beni dinlese, bir şekilde insanlara faydamız dokunuyorsa ne mutlu bize. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Güzel bir ev gezdik. üç milyon yedi yüz elli bin T L.